Şu anda ilk defa bir üniversitede bir aktiviteye katıldım. Benim için farklı bir deneyim oldu. Dışarıda eylem yaptılar.
Recuerda, tenemos un acuerdo.
Sonrasında içeri girdik.
Lleva la puerta.
<laughs> Böyle bir anıyı sizinle paylaşmak istedim. Ee, şu anda içeride bu arkadaşlar içeride yatma eylemi gerçekleştirecek. Eylemleri anladığım kadarıyla üniversitelerinin hani düşük ücretli olması gibi bir şey olması lazım. <laughs> O yüzden hani e, bunu yapan arkadaşım da benim e, o da arkadaşım olduğu için ben de onlara destek amaçlı videolarını çekmeye geldim. Evet, o- olabildiği kadar sizlere bir şey göstermeye çalışacağım mı bilmiyorum ama göreceğiz artık. E, şimdi arkadaşlar bir kayıt yapacaklar. <laughs> Galiba dışarıdan mı yapacağız bilmiyorum.
Hoy la Asociación de Estudiantes contra la Precariedad de la U C A.
Evet, arkadaşlar orada kaldı. Konuşmalarını yaptılar. Vedalaştık. Bilmiyorum ne anlattıklarını falan ama şimdi ev arkadaşım orada olduğu için hani ben de onları de- desteklemek istedim yani. Maksat destek olsun, yoksa başka bir şey değil. Ee, onun dışında güzeldi yani. Biraz içtik, konuştuk, sohbet ettik. Güzel oldu yani. Yeni insanlarla tanıştım. Benim işim complete.